Esasında hep bize verdikleri eğitimlerle, çalışmalarla, aktivitelerimizle hep dış dünyaya göre ilerledik. Dış dünyaya göre işte İngilizce öğrenmelisiniz. Eğer iyi bir satıcısınız, satışını öğrenmeniz gerekir. Hayatta yaşamanız için birçok olayları öğrenmeniz gerekir. Fakat bunları yaparken kimin yapacağını unutmuş vaziyetteyiz. Bunları kim başaracak hayat içerisinde? Ve o yüzden enteresan bir şey söyleyeyim ki Life Akademi'ye göre ya da Canlı Yaşa'ya göre liderlik ve yöneticilik bunlar çok ayrı kavramlar. Bir ülkeye başbakan olabilirsiniz. Bir şirkette CEO olabilirsiniz. Binlerce insanı yönetiyor olabilirsiniz. Patron olabilirsiniz. Fakat bizim bakışımıza göre bunların tamamı yöneticiliktir. İster küçük yönetici, ister büyük yönetici olur. Aldığınız sorumluluğa göre değişir. Fakat gerçek anlamda liderlik yaşamın içerisindeki bütün olayları o başaracak, devam ettirebilecek, değiştirebilecek kişi, yani kendinizsiniz esasında. Ve kişi ancak ve ancak kendisine liderlik yapabilir. Fakat biz bunu unutmuş vaziyetteyiz. Çünkü insanın kendisini yönetmesi çok zor bir şey. Biz olayları, işleri, insanları yönetmekle uğraşıyoruz. Ve bütün problemlerin, sorunların esasında hep dışarıdan geldiğini, dışarıdaki insanlardan kaynaklandığını, hep oraya doğru gidiyoruz. Yani bir şey başarmak istiyorsanız dışarıdaki insanlar ya da olaylar sizleri engelliyormuş gibi gözüküyor. Tabii ki etkisel bir payı vardır. Sıfır değil sonuçta. Ancak bilin ki problemi çözen, çözebilen kişi olan kişidir. Bir problem varsa onu çözebilecek kişi siz olabilirsiniz. Teknikler, fikir, herhangi bir şekilde eğitimler, tecrübeler problemleri ve olayları çözemez esasında. Veyahut da yaşamla ilgili bir şeylerin değişmesini istiyorsanız değiştirebilecek kişi kendisini değiştirebilen kişidir esasında. Kendisini değiştiremeyen bir kişi yaşamla ilgili bazı olayları değiştiremez. Yani çocuğunuzda bazı olayların değişmesini istiyorsunuz. O zaman dönün bakın bakalım kendinize. Hayatınızdaki en basit olayları dahi değiştirebiliyor musunuz? Kişinin kendisine lider olabilmesi ve kendisini yönetebilmesi aynı zamanda bugün dikkatle beraberce ilerleyebilirsek bütün dünyasını yönetebilmesi anlamına gelecektir. Sizden bir şey rica ediyorum. Hepiniz birçok eğitimlere katıldınız, kitaplar okudunuz, tecrübeleriniz var. Elinizden geldiğince yapabilirseniz çok mutlu olurum. Çünkü bugün çok başarılı geçer o zaman. Daha önceki konuşmalara, eğitimlere, okuduklarınıza, tecrübelerinize göre dinlemeyin bu akşam. Çünkü kelimeler çok kısır, birbirine çok benzer. Sanki aynı şeyi anlatıyormuş gibi gözükür. Mümkün olduğunca özgürce dinlemeye çalışın. Bu konuşmayı başka konuşmalarla, başka öğretilerle mukayese etmeden dinlemeye çalışırsanız inanılmaz bir farklılık gözükebilir.
Çünkü konuşmacının konuşması hiçbir yerden alınmış değildir. Ön hazırlığı yoktur. Herhangi bir noktası yok. Yani şu anda, şimdi burada doğan bir konuşmadır bu. Saf ve temiz bir konuşma. Çok organik bir konuşma. Eğer sizler de benimle beraber organik ilerleyebilirseniz, kelimelerden özgürleşerek bugün farklı bir şey ortaya çıkartabiliriz. O yüzden buradan devam edeyim şimdi. Çok enteresan bir şey. Yani bütün yaşamda bir değişiklik istiyorsanız, bu daha zengin de olmak olabilir. Çok önemli değil. Çok daha başarılı olmak da olabilir. İyi bir aile kurmak da olabilir. Ne istiyorsanız hayatın içerisinde. Veyahut da kişisel gelişimde denilmiş olduğu gibi yüksek bir nirvana'ya, aydınlanmaya çıkmak isteyebilirsiniz. O da bir değişimdir. Farklı olan bir şey değil. Ama kritik ve önemli olan nokta bunların tamamının değişebilmesi ve gelişebilmesi ancak ve ancak kişinin kendisinden kaynaklandığını fark edebilmesiyle başlar. Kişi kendisini değiştirirse dünya değişir derler. Fakat bu mümkün değildir. Kişi hiçbir şekil ve şart içerisinde kendisini de değiştiremez. Çünkü kendisi de dışarıdaki görmüş olduğu olaylar ve insanlardan farklı değildir. Bakın konuşmayı çok dikkatle takip edin. Enteresan bir noktaya gideceğiz. Yani siz hiçbir şekil ve şart içerisinde dışarıyı değiştiremediğiniz gibi kendinizi de değiştiremezsiniz. Fakat liderlik gerçek bir değişimin oluşturabilen bir yapı demek esasında. Yani bir lider dediğiniz kişi rutin, devam eden, geçmişi koruyup geleceğe taşımaya çalışan kişi değildir. Lider dediğiniz kişi esasında olayları, yaşamları var eden kişidir. Yani değiştirmeye çabalayan bir kişi değildir. Bakın burası çok önemli. Biz de önce dışarıdaki olayları değiştirmeye çalışırız. Sonra kişisel gelişim kitapları okuyarak kendimizi değiştirmeye çalışırız. Bu dünyadaki en büyük felaketin ana nedeni budur. Yaşamış olduğunuz bütün mutsuzlukların, bütün problemlerin, dünyanın yaşamış olduğu bütün sıkıntıların ana nedeni değiştirmeye çalışmaktır. Çünkü yöneticiler değiştirmeye çalışırlar ya da rutini devam ettirmeye çalışırlar. Ancak liderlik değiştirmek demek değildir. Kendine lider olmak, hiçbir şekilde kendine kavga etmek hiç değildir. Çünkü diğer türlü ikilik yaratırsınız. Kendinize kavga edersiniz ya da dış dünyayla kavga ediyor olursunuz. Peki o zaman nedir bugünkü buluşmamızın asli temel noktası? Liderliğin anlatılması çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Var edendir. Kelimeyi yanlış anlamayın. Dini anlamda konuşmayacağım. Lütfen kelimeyi oraya çekmeyiniz. O kadar basit değil çünkü konuşma. Var eden, yani yaratansınızdır esasında.
Değiştirmeye çabalamak ikilik oluşturur. Şu anki durumunuz ve olmak istediğiniz yer. Bu müthiş bir çatışmadır. Bakın bütün yaşamınıza, mutsuzluğunuzun ana nedeni orada göreceksiniz. Olan kendi halinizi değiştirmeye çalışmak, eşinizi değiştirmek, çocuğunuzu değiştirmeye çalışmak, patronunuzu değiştirmeye çalışmak, çalışanlarınızı değiştirmeye çalışmak, komşunuzu değiştirmeye çalışmak, sevginizi değiştirmeye çalışmak, maddi durumunuzu değiştirmeye çalışmak, hep bir şeyi değiştirmeye çabalıyoruz. Ve bunun içerisinde müthiş bir çatışma var. Müthiş bir kavga var. Sonra kişisel gelişim dersine gidiyorsunuz. Kendinizi değiştirmenizden başlamanız gerekli olduğunu söyleyen abiler, ablalar çıkıyor da size. Bu sefer kendinize kavga etmeye başlıyorsunuz. Psikolojiniz tamamıyla bozuluyor. Daha önce komşuyla, eşinizle kavga ederken şimdi kendinizle kavga etmeye başlıyorsunuz. Büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Yani ister kendinizle kavga edin, ister dışarıda kavga edin, isterse kendinizi değiştirmeye çalışın. Bunların hepsi saçma sapan olaylardır. Neden? Çok basit esasında bilimsel olaraktan. Oluşan bir maddeyi değiştiremezsiniz. Siz bir maddesiniz. Bedeninizle, düşünce yapınızla, karakterinizle, oluşumunuzla olan bir şeyi değiştiremezsiniz. İmkansız. Yani madde değişemez. Sen bir maddesin esasında. Okay? O yüzden sabitsin. Ve zaten yapı olaraktan da değişime karşı olan bir yapın var. Neden? Çünkü değişime karşı değişikliği nereden gelir? Yok olacaksın diğer türlü. Bir insan hayatta yok olmayı ister mi? İstemez. Ve siz kendinizi değiştirmek istediğinizde esasında kendinizi yok etmeye çalışırsınız. Başkasını değiştirmek istediğinizde diğer kişi de var olma savaşı verir. Beğense de beğenmese de. Aynı şey basit bir fikir için dahi geçerlidir. Bir fikriniz varsa, başkası başka bir fikirle onu değiştirmeye çalışıyorsa müthiş bir savaş çıkar. Müthiş bir kavga çıkar. Bütün yaşamınıza bakabilirsiniz. O yüzden de hayat ve yaşam müthiş bir çatışmayla geçer ve bunun sonunda siz bir psikoloğa gidersiniz. Sonra haplara başlarsınız. Yaşamla kavga etmemek, kendinizle kavga etmemek için zihninizi uyuşturmaya çalışırsınız. O acayip haplarla veyahut da alkolle kafayı bulmaya çalışarak veyahut da daha uzun saatler uyumaya çalışarak bir kaçış haline getirmeye çalışırsınız. Demek ki bir şeyi fark etmemiz gerekir ki bugün liderlik kendine lider olmakla ilgili bir şeydir. Yöneticilik olanı devam ettirmeye çalışma kavgasıdır. İnsanları ya da olayları yönetirsiniz. Ancak gerçek liderlik değiştiren değildir, var eden ve yaratandır.